Merhaba arkadaşlar, yeni bir kahve falıyla yine sizlerle beraberiz. Aralık ayı Boğa Burcu kahve falı yorumu yapacağız. Bakalım yılın son ayında, Aralık ayında boğaları neler bekliyor olacak. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız yüklenen videolar, hazırlanan videolar yüklendiği anda doğrusu haberdar olabilirsiniz. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa Fincanın Sesi 11 Instagram hesabı bana aittir. Bu videonun alt kısmına, açıklamalar kısmına Fincanın Sesi 11 Instagram hesabının linkini bırakacağım. Orayı tıklayarak Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Şimdi bir meseleniz var. İki kişi oturmuşsunuz. Bu meseleyi halletmek için bir yol arayışındasınız boğalar. Bir karar vereceksiniz. Bu bir eşya alımı da olabilir. Yüklü bir şey çıkmış. Yani bu mesele bir malla alakalı olabilir. Temiz çıkmış ama güzel karar vereceksiniz. İyi, iyi, olumlu olacak diyebilirim. İçiniz bir karamsarlık ya da sıkıntılı bir dönem olabilir Aralık ayı sizin için. Bir söylenme de var. Burada dinozor gibi çıkmış. Dinozor düşmandır ama bu bebek dinozor gibi çıkmış. Yani bir düşmanınız var ama küçük çıkmış. Yani hani bebek bir şey yapamaz. İsmin içinde T harfi de olabilir bunun. T harfi gözüküyor çünkü hemen iki bacağın arasında. Hatta yanında balık var. Paranıza, <coughs> çok özür dilerim, maddiyatınıza, maddi yaşamınıza karşı kıskançlık hisseden bir insan var. Ama hiçbir şey yapamıyor. Küçük dediğim gibi, etkisiz eleman gibi. Tepesinin üstünde de bir engeli var. Zaten kafayı kaldıramıyor. Böyle bir güç sanki kafayı tutmuş ve o kafayı kaldıramıyor. Evet, paranızda, yaşam tarzınızda, harcamalarınızda, yediğinizde, içtiğinizde gözü olan biri var ama bir zararı dokunmuyor. Yalnız tedbirli olmakta fayda var. Yani ne içtiğinizi, ne yediğinizi kimse bilmesin. Harcadığınızı kimse bilmesin arkadaşlar. Öyle hani paylaşımda yapıyorsanız tabii siz bilirsiniz ama dikkatli paylaşımlar yapın. Çünkü düşman var etrafta. Şimdi bir atletizmle ilgilenenler bilirler. Koşucular ilk başta start verilmeden önce otururlar ya, bir pozisyon alırlar. Aynı o şekilde bir pozisyon almışsınız. Bir adım atacaksınız, bir başlangıç yapacaksınız ve onun pozisyonunu almışsınız. Bir şey yapacaksınız ve bekliyorsunuz. Hani o düdüğün çalmasını bekler ya, işareti beklerler ya yarışmacılar. Aynı o şekilde bekliyorsunuz. Ve bir helikopter var önünüzde. Bu helikopterde yükseliştir. İyi bir yükseliş olarak gözüküyor ama siz çok karamsarsınız. Yani startı bekliyorsunuz bir şeye başlamak için. Onun ön hazırlığını yapmışsınız. Her şey hallolmuş. Başlaması kalmış. Ve buna başlarsanız yükseliş var. Adım atarsanız, korkmazsanız bir yükseliş görüyorum.
Bir de balık mı diyeyim, bir eşya alımı mı diyeyim, yüklü bir şey var. Para da alabilirsiniz. Elinize para da geçebilir. Ama yoğun bir karamsarlık var arkadaşlar. Bu aralık sonuna doğru hafifleyecek içinizdeki karamsarlık ama çok sıkılmışsınız. Böyle iç dünyanızda bayağı yaşadıklarınızdan kaynaklı da olabilir. Olumsuzluk tan dolayı hani olmayacak düşüncesi içerisine girmiş olabilirsiniz. Şimdi ben burada bir araba görüyorum. Koca bir araba, şey gibi. Doblo mu diyorlar. Onun gibi büyük bir araba. Öyle bir araba mı alacağınız? Öyle arabayla iş mi yapacağınız? Böyle bir şey var. Doblo gibi çıktığı için bir iş fırsatı da olabilir. Arabanın diğer bir anlamı da, her seferinde söylüyorum bunu, kolaylıktır. Bir kolaylık da elde edecek olabilirsiniz ama mühim bir durumla alakalı kolaylık. Çünkü araba çok büyük çıkmış. Hemen üzerine de kuş, ama kuş biraz akbabaya benziyor ya. Böyle sizin başarısız olmanızı isteyen bir insan var. İzliyor sizi. Bakıyor karşıdan. Böyle düşmenizi bekliyor diyeyim ama dediğim gibi paylaşım falan yaparken, konuşurken mümkün mertebe minimuma indirin yaptıklarınızı, başarılarınızı, gerçekleştirdiklerinizi, öyle söyleyeyim. Çünkü hem akbaba çıkmış hem dinozor çıkmış. Akbaba izliyor resmen. Bir yere gitmek istiyorsunuz ya da bir şey yapmak istiyorsunuz ama önünüzde böyle önünüz arkanız kapalı, adım atamıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Birinin engeli mi var? Biri mi engelliyor? Bir şey var yani. Ve buna çok söyleniyorsunuz arkadaşlar. Kızıyorsunuz. Böyle kapalı gibi hissediyorsunuz kendinizi. Böyle çıkması şu anlama da gelebilir. Biraz sabretmeniz gerekebilir. Hemen adım atmayın. Çünkü bir başarısızlık halinde umutsuzluğa kapılıp devamını getirmeyip bırakabilirsiniz. Ama Aralık ayı içerisinde, bu her neyse aralığın sonunda olacak bir şey. Böyle bir hissiyat içine girerseniz durdurun her şeyi ve biraz bekleyin derim. Çünkü sonrası temize çıkıyor. Biraz zaman verin. Bir insana da kızıyorsunuz. Birine çok kızacaksınız. Hatta böyle sanki hastalanacakmış gibi. Ve şey dersiniz ya, ben demiştim sana, niye yapmadın böyle, dinlemiyorsun, yapmıyorsun gibi bir söylenme var. Tabağımıza bakalım. Oo, lafa bak. Ay, döktük şeyin dışına da döktük. Evet, yatan bir insan var ama kötü değil arkadaşlar. Böyle hafif bir rahatsızlık geçirebilir aileden biri. Haberler var. Arka arkaya gelecek güzel. Ya da şöyle olabilir. Kötü çıkmamış çünkü. Hani hasta da olmayabilir. Bu söylenme de değil. Fincandaki gibi de değil diyeyim. Siz böyle bir yerde evde oturursunuz ya, dinlenirsiniz, koltuğa uzanırsınız. Öyle bir durumdayken haber geliyor. Ama çok güzel bir haber. Tertemiz çıkmış.
S'ye de benziyor ama böyle bakınca arka arkaya haberlere de benziyor. Arka arkaya haberler gelecek. Önemli haberler olabilir bunlar. Beklediğiniz haberler olabilir. Şimdi hane dışında iki kişi çıkmış. İki kişinin bir konuşması var. Sizin hakkınızda konuşan iki kişi var. Bu dedikodu gibi de olabilir. Böyle çekiştirme konusunda biraz iyi niyetli değil bir tanesi. Böyle dedikodu gibi. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Şimdi sizi çekemeyen biri olabilir. Ortak tanıdığınız biri olabilir. Kötü niyetli olmayabilir ama ortak tanıdığınız. Sizin her yaptığınızı, her söylediğinizi naklen yayın yapan biri olabilir arkadaşlar. Anlatıyor yani o kişiyi. O yüzden ne kadar samimi olursanız olun anlatmayın. Ve bu kişide boynuz moynuz var yani karşısında dinleyen de. İyi niyetli değil. Kıskanan, böyle haset eden bir insan. Lafıyla bile yolunuzu kapatan bir insan. Yani konuşmasıyla bile o enerji üzerinize yollayıp yolunuzu kapatabilecek bir insan olarak gözüküyor bu. Buna dikkat edin. Laf yine var. Çok konuşuluyor. Her yerde dedikodu çıkmış. Her yerde. Sonra biri geliyor burada. Önce haberi mi haberleşiyorsunuz. Sonra özür dilemesi var. Biri sizden özür dileyecek. Birinin sizden böyle resmen ayaklarınıza kapanıp özür diliyor. Çok net çıkmış ya. Ondan sonrası zaten çok temiz. Bir de hızlı bir şey olacak. Hızlı bir olay var. Güzel ama temiz. Bir şey çok hızlı gelişecek. Ama biri çok net bir şekilde özür diliyor. Bu uzun vadede hemen olmayacak. Aralık sonu gibi böyle gelip özür dileyebilir. Şimdi arkadaşlar damlayı ayarlamaya çalışıyorum. Bir dilek tutun siz, çevirebilirsek olursa bakalım. Odaklanın. Evet çıkıyor. Ay damladı. Dileğinizi tutun, ben çevireceğim şimdi. O biraz sıkıntılı gözüküyor. Biraz zorlanacaksınız bu dilekle. Bir insanla alakalı tuttuysanız çok <laughs> sabretmeniz gerekecek arkadaşlar. Ama herhangi bir konuyla alakalı yani tuttuysanız yine aynı şekilde sabretmeniz gerekecek. Bir kişi belirdiği için insanla alakalı mı tuttunuz diye soruyorum. Biraz sabır gerekecek arkadaşlar. Biraz beklemeniz gerekecek ama olacak. Aktı çünkü. Çevreli. Burada da yine araba var. Yani bu konuyla alakalı da bir kolaylık elde edeceksiniz. Araba çok çıktı. Ya araba alıyorsunuz arkadaşlar, ya bu kişi uzakta, ya da hani bu konuyla herhangi niyetiniz, niyet, dilek dilediyseniz bir kolaylık elde edeceksiniz diyebilirim. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.